Evet sayın arkadaşlar, bugün birlikte seni tam arayacakken hayvanları sevire, doğadaki her bir canlı yukarıdaki sembollerden hangisi bir cümle belirtir? Bunda cümle belirtir olanı bulacağız. Birinci sınıf Türkçe soru çöz Soru çözümü yapacağız. Yukarıdaki sembollerden hangisi cümle belirtir? Cümle belirtecek. Özlemi olacak, yüklemi olacak, hepsi olacak. Seni tam arayacakken cümle bitmemiş, anlam bozukluğu var ele. Hayvanları çok seviyorum. Evet, bu bir cümle belirtir ama öbürkü şıkkımıza da bakmamız gerek. Doğadaki her bir canlı cümle bitmemiş olmamış, bu yüzden daire. Öbürkü sorumuz, öbürkü sorumuz, öbürkü sorumuz.